Merhaba arkadaşlar, ben Erdal Tapan, Atatürk Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmeni 3. sınıf öğrencisiyim. Sizlere özel öğrenme güçlüğünde akademik beceriyi destekleme hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Özel öğrenme güçlüğü olan çocuklar okul yaşamları boyunca akademik zorluklarla karşılaşabilmekte. Akademik başarısızlıklarıyla beraber duygusal ve sosyal sorunları da yaşamasına da neden olabilmekte bu öğrencilerde. Yaşadıkları başarısızlıklar okula karşı isteksizlik, okuldan soğumasına neden olabilmekte. Duygusal açıda kendilerini yetersiz hissettikleri için özgüvenleri de olumsuz yönde etkileyebilmekte. Bu olumsuzlukların önüne geçebilmek için akademik becerilerini, başarısızlıklarını önlemek gerekir arkadaşlar. Disleksi bireylerde okuma. Günlük hayatımızda bilgi edinmenin önemli yollarından biri okumadır. Okumanın amacı yazılı metinden anlam çıkarma ve bunu bir iletişim becerisi olarak kullanabilmektir. Okuma becerimizi ne kadar geliştirirsek anlama ve iletişim becerimizi de o kadar artırmış oluruz arkadaşlar. Okuma becerisi, peki nasıl sağlarız okuma becerisini? Okuma becerisini sesleri tanıma, tanınan sesleri doğru bir şekilde bir araya getirerek çözümleme, akıcı olarak okuma, okuduğunu anlama gibi okuma becerilerinin tamamını bir araya getirerek okuma becerisini sağlayabilmekte. Birbirini bir zincir gibi tamamlayan bu okuma becerisi bir yerinde küçük bir sorun olduğu zaman başka yönleri de olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerde okumada sıklıkla sorunlarla karşılaşabilmekte. Kimi öğrencilerde çözümlemede, kimi öğrencilerde akıcı okumada, kimi öğrencilerde okuduğunu anlamada sorun yaşayabilmektedir. Özel eğitimde uzman kişiler Bender ve Lorkin'in okuma ve okuma güçlüğü konusunda temel görüşleri vardır. Bunları kısaca değinelim. Okuma kendiliğinde edinen doğal bir süreç değildir. Beyinde okuma alanı bulunmamaktadır. Okuma yetersizliği hem genetik hem çevresel etkenlerden kaynaklanabilmektedir. Öğrencilerin alfabetik kuralları ve kodlamaları öğrenmesi gerekmekte. Okuma gelişimi karmaşık uzun bir dönemdir diyorlar. Sesleri ve ses birimlerini okuma öğretimin en etkili yollarından birisi olarak kabul ediyorlar. Öğrenciler kodlayarak otomatikliği geliştirebilmektedir diyorlar. Özel öğrenme güçlüğü olan öğrencilerle diğer öğrencilerin yararlanabileceği okuma öğretimini destekleyen beyin temelli öğretim vardır arkadaşlar. Bu beyin temelli öğretimin önerileri vardır. Bu beyin temelli öğretimin önerilerini kısaca değinelim. Bunlar diyorlar ki Güvenli, rahat bir ortam oluşturun. Rahat mobilyalar bulundurun. Su ve meyve bulundurun. Öğrencilerin sıklıkla yanıt tepki vermelerini sağlayın. Mümkün olduğunca vücut hareketlerini öğretim yapın diyorlar. Görsel çeşitliliği artırın diyor öğretimde. Şarkı, ritim, müziği öğrenmede çeşitliliği artırmak için kullanın diyorlar. Bekleme süresini artırın diyorlar. Öğrencilerin seçeneklerini artırın. Öğrencilerin diğer öğrencilerine öğrenmesine yardımcı olmaları için kullanın diyorlar. Akıcı okuma ile okuduğunu anlama arasında güçlü bir bağ vardır arkadaşlar. Akıcı bir şekilde okuyan okuduğunu anlamada zorlanmayacaktır. Ama akıcı bir şekilde okumayan bir birey okuduğunu anlamakta zorlanacaktır. Akıcı okumayı öğretmenin amaçları vardır. Bu amaçlara kısaca değinelim arkadaşlar. İfade etme ve çözümleme, ifade ve tonlamaya dikkat etme, vurguya dikkat etme, otomatik, hız gibi kavramları öne almışlardır. Akıcı okuyarak okuduğunu anlamaya yardımcı olabilmekte. Okuduğunu anlayabildiğimiz zaman ise okuduğumuz metinde zevk alırız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.